Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, e, öncelikle hepinizin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. E, Yüce Rabbimden e, bu Ramazan-ı Şerif bayramının başta ülkemize, milletimize, İslam alemine hayırlara vesileler getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Ve inşallah bir an evvel e, bu virüs belasından, e, bu salgın hastalık e, sıkıntısından Yüce Rabbimin bizleri kurtarmasını, halas etmesini e, niyaz ediyorum. E, bildiğiniz gibi bugün e, Üstad Necip Fazıl e, Kısakürek, Üstad Necip Fazıl e, Kısakürek'in e, ölüm yıl dönümü. E, bu münasebetle büyük ustayı rahmetle, e, minnetle yad ediyorum. Yüce Rabbim e, gani gani rahmet eylesin ve onun e, açtığı çığırda, onun gösterdiği istikamette ömrünü e, tezyin edenlerden ve onun ifadelerinden kendi hayatına, kendi dünyasına ders çıkaranlardan eylesin. E, sizi ben çok tutmayacağım inşallah. E, Necip Fazıl Kısakürek merhumun ölüm yıl dönümü münasebetiyle e, onun muhasebe şiirini e, sizinle paylaşmak istiyorum. E, şiiri paylaştıktan sonra e, huzurlarınızdan ayrılacağım inşallah. Evet, e, bin dokuz yüz kırk yedide e, yazdığı bir şiir, muhasebe şiiri, ama gerçekten e, şimdi sizinle paylaşacağım. Birçoğunuz mutlaka e, daha önceden defalarca duymuşsunuzdur. Hatta şu anda beni dinleyen kardeşlerimin birçoğu da büyük ihtimalle e, ezbere de biliyorlardır. E, bir de bu kardeşinizin dilinden e, dinlemenizi arzu ettim. İnşallah e, kendisini, Üstad Necip Fazıl'ı yad ederek e, muhasebe şiirini paylaşmış olalım sizinle. Ben artık ne şairim, ne fıkra muharriri, sadece beyni zonk zonk sızlayanlardan biri. Bakmayın tozduğuma meşhur Bâbıâlide, bulmuşum rahatımı ben de bir tesellide. Fikrin ne fahişesi oldum ne zamparası, bir vicdanın bilemem kaçtır hava parası. Büyük meydana düştüm, Uçtu fildişi kulem, milyonlarca ayağın altında kaldı kellem. Üstün çile dev gibi geldi çattı birden tos. Sen cüce sanatkârlık, sana büsbütün paydos. Cemiyet, ah cemiyet, yok edilen ruhiyle ve cemiyet, cemiyet, yok eden güruhiyle. Çok var ki bu hınç bende fikirdir. Fikirse hınç, genç adam, al silahı, iman, tılsımlı kılınç. İşte bütün meselem, her meselenin başı, ben bir genç arıyorum, gençlikle köprü başı. Tırnağı en yırtıcı hayvanın pençesinden, daha keskin eliyle başını ensesinden ayırıp o genç adam uzansa yatağına, yerleştirse başını iki diz kapağına. Soru verse, ben neyim ve bu hal neyin nesi? Yetiş hey sonsuz varlık muhasebesi. Başında bir dünya var zıp zıp gibi küçülen, içimde homurtular inanma diye gülen. İnanmıyorum, inanmıyorum bana öğretilen tarihe. Sebep ne? Mezardansa bu hayatı tercihe. Üç katlı ahşap evin her katı ayrı alem, üst kat elinde tesbih ağlıyor baba annem. Üst orta kat mouse oynayan annem ve aşıkları, alt kat kız kardeşimin tam tam da çığlıkları. Bir kutlu peynir gibi ortasından kestiğim, buyurun ve maktağından seyredin işte evim. Bu ne hazin ağaçtır bütün ufkumu tutmuş, kökü iffet, dalları taklit, meyvesi fuhuş. Rahminde cemiyetin ben doğum sancısıyım. Mukaddes emanetin dönmez davacısıyım. Zamanı kokutanlar mürteci diyor bana. Yükseldik sanıyorlar alçaldıkça tabana. Zaman korkunç daire, ilk ve son nokta nerede? Bazı geriden gelen yüz bin devir ileride. Yeter senden çektiğim ey tersi dönmüş ahmak. Bir saman kağıdından bütün iş kopya almak ve sonra kelimeler kutlu, mutlu, ulusal, mavalları bastırdı devrim isimli masal. Yeni çirkine mahkum, eskisi güzellerin, Allah kuluna hakim, kulları heykellerin.
Buluştururlar bizi elbet bir gün hesapta. Lafını çok dinledik, şimdi iş inkılapta. Bekleyin, görecektir duranlar yürüyeni. Sabredin, gelecektir solmaz, pörsümez yeni. Kara yel bir kıvılcım, simsiyah oldu ocak. Gün doğmakta, anneler ne zaman doğuracak? Muhasebe bin dokuz yüz kırk yedi. Rahmetle, minnetle, saygıyla büyük usta Üstad Necip Fazıl Kısakürek'i rahmetle anıyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Tekrar hayırlı bayramlar diliyorum. Allah'a emanet olunuz.